Açtım her yerde. Hı hı. Sosyal medyaya yazdım. İşte Instagram, Twitter, LinkedIn, E-Devlet, E-Nabız, Hayat vesaire. Hepsine yazdım kanka. Pislik ya. Dur arayacağım ben seni, telefon çalıyor. Ay kapı çalıyor, bay bay.
Sürpriz!
Aa! Aa, arkadaşlar. Aa, hoş geldiniz. Hayırdır?
Hayır, hayır.
Ay.
Hayır Jale'cim, hayır. Duyar duymaz geldim, kara haberi aldım. Seni bu kötü gününde yalnız bırakmak istemedim.
Ya ne tatlısın, ne
<laughs>
<laughs> Gitar da getirdim, kafan dağılır belki, ha?
tatlı. Ya ne tatlısın canım, canım benim.
Jale. Ah canım.
Ayrılık sonrası yaslanacak bir omza ihtiyacın olur diye düşündüm. Senin için geldim Jale.
Ya canlarım benim ya. Ya sizi yerim. Ay ayakta kalmayın, gelin şöyle oturun ya.
Evet, hadi oturun.
Ay.
Şey yapalım. Ben şöyle geçeyim.
Ne oluyor ya? Dur dur, o tarafa ben... O taraf...
Gel bana yaklaş
Ee...
Gel, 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 tamam
da otursun, gel.
Yok, sen şöyle geçsin.
gel.
Ah, ah, ah Jale, ah Jale. Nasıl oldu ya? Nasıl oldu ya? Nasıl bir aptal, nasıl bir budala senin gibi bir güzelliği terk edebildi? Ha?
Sorma canım arkadaşım, sorma. O Hakan pisliği çat diye ayrıldı benden tek kelime bile etmeden, hem de bir mesajla.
Hı.
İnanabiliyor musun?
İna ben inanamıyorum. Bilmiyorum
Ya,
Olacak iş değil.
siz ama ben gerçekten inanamıyorum. Ya bu Hakan gibiler yüzünden benim gibi erkekler gerçekten ortada kaldı ya. Ya bak sana bir şey söylemek istiyorum. Her erkek Hakan gibi değil. Ben derim ki asla, sakın, katiyen aşka kapını kapama.
ya ne kapatacağım ya? Canlarım benim ya. Siz hepiniz toplandınız, beni teselli etmeye mi geldiniz?
Ben ilk ben düşündüm.
E, bir dakika ya.
Onları ben kapıda gördüm aslında. İlk benim aklıma geldi. Kapıda karşılaştık biz onlarla.
<laughs> Yani seni en çok seven üçlü biziz diyelim. <laughs> Oh.
İyi ki varsın. Ay bir dakika, kapı çaldı.
Ah canım, sağ ol sen de.
Bu kez kapı. Bilal!
İyi akşamlar Jale.
Ay senin burada ne işin var?
Çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm ya. Ayrılık haberini alır almaz hemen koştum geldim. Hatta otogardan buraya taksi bulamadım. Otogardan beridir koşuyorum.
Ya.
Ayrılık haberine bak, koronadan hızlı yayılıyor.
Gel sen otur bari, siz kaynaşın o zaman. Gel lütfen gel.
Kalabaymış ya ben.
Gel gel siz kaynaşın.
Merhaba birader, hoş geldin.
Böyle aniden. E ben o zaman bir şeyler hazırlayayım, hemen geliyorum size. Bekleyin, hemen iki dakika geliyorum.
Tabii tabii.
Her şeyi anlatacağım.
Hadi.
Tek tek anlatacağım her şeyi.
Evet, lütfen, lütfen.
Hadi çabuk ama hadi.
Sıra varmış ya.
Meğer ne çok seveni varmış Jale'nin. Herkes kapısında maşallah.
Ya Viyana kapılarına dayanır gibi dayandı kızın kapısına be.
Siz yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
Ben Urfa'dan geliyorum.
He.
Otobüsle on sekiz saat.
Bu nasıl bir yokluk lan?
Ben kötüyüm.
Adama bak. Gurbete kız için gider gibi almış. Ne o bağlamasını almış, döşeğini almış gelmiş. Helal olsun kardeşim sana.
Ya arkadaşlar şimdi birbirimizi kandırmayalım. Hepimizin hangi amaç için burada olduğu çok belli ya.
Evet arkadaşlar, vallahi birbirimizi kandırmayalım. Açık konuşacağım. Ben tam üç senedir ayrılmalarını bekliyorum.
Hı?
Jale benimdir, kusura bakmayın.
Allah Allah.
Haç sırası mı lan bu? Tövbe tövbe.
Ne yapalım? Yeteneksizsinize bağlayacağız artık. Gitarı bağlamayı görünce de abes bir örnek değil yani. Ben de artık köpek Max gibi bir sürpriz yakalarım diye umut ediyorum.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle alelacele ayarladım. Buyurun ya.
Abele gel.
Ay ne olacak?
Hayır hayır rahatınızı
Abele gel.
Şöyle gel şöyle
bozmayın. Aa,
Yok yok şöyle
gel. Gel
bozmayın
şöyle.
şöyle gel.
rahatınızı.
Abele.
Rahat burası.
Böyle otur.
Rahatınızı bozmayın.
Abele bir gelsin.
Gel
Burası da güzel.
Tamam oturdum.
Allah aşkına.
Şuraya gel.
Aa, Feridun oturdum.
Şuraya serelim. Bir oturalım burada beraber.
Tamam.
Sığardık.
Siz rahat edin yeter. Bir şeyler atıştırın yeter.
Aa.
Jale'cim ya, <clears throat> ya benim aklıma takıldı. Hani e, şeyi soracağım sana. Hani siz bu e, ha, Hakan'la neden... Hakan'la niye ayrı... Birader sen ne olsun istiyorsun ya? Hakan'la niye ayrıldınız? Anlatmak istemiyorsan önemli değil. Yaranı deşmeyeyim.
Ya Feridun ne tatlısın ya, ne tatlısın. Anlatacağım. Şimdi geçenlerde ben bunu karşıma aldım. Dedim ki ben istifa edeceğim, hayallerimin peşinden giderek şarkıcı olacağım dedim.
Dedin mi?
Şarkı ha?
Şarkıcı...
Hay Allah.
Helal olsun.
İnanmıyorum sana. Yemin ederim iflah olmaz bir hayalperest olduğum için seni en iyi ben anlarım.
Güzel ya. Asıl ben müzikle yaşayan ve yürekleri şarkılarıyla ısıtmayı şiar edinmiş biri olarak seni en iyi ben anlarım. Ah Jale. Senin böyle bir yeteneğin olduğunu bilmiyordum Jale.
Ya <laughs> şimdi yani ben yani kendimi de övüyor gibi olsun istemiyorum asla ama sesim çok iyidir. Ha. Ama o bunu anlamadı ve şarkı söyleyeceğim, albüm yapacağım dediğim anda koşarak gitti. Böyle bir şey olamaz.
Yazıklar olsun ya. Hele müsaade et. Gerçekten yazıklar olsun ya. Yetti ulan artık bu ataerkil sistemin kendi ayakları üstünde durmak isteyen kadınları bastırdığı. Yetti ulan sizin artık bu iğrenç masküleniteniz. Yetti ya. Jale, kimin sana ne yapamayacağını söylemesine sakın izin verme. Yeter. Açın ulan kadınların önünü. Hep bisiklet yaka giyirler, azıcık açsınlar.
Bilal, ee, ee, ne alaka?
O kadar haklısın ki. Ne alaka ya? İşte erkeğim ya, boş boş konuşuyor. Artık erkekler sussun, kadınlar konuşsun. Erkekler konuşmasın, kadınlar konuşsun. Bir susak.
Susak hakikaten.
Evet.
O zaman
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.